Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Babacan'dan Davutoğlu'na böyle yol yürünmez. Deva Partisi lideri Ali Babacan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun önerdiği deklarasyonun kendileri tarafından yirmi birde yirmi bir reddettik açıklamasıyla basına servis edilmesi hakkında konuştu. Ali Babacan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun Saadet Partisi ve Deva Partisi'ne ortak deklarasyon götürmesi üzerine partisinin yönetim kurumunun tümünün ret oyu verdiğini açıklaması üzerine konuştu. Mesaj sert mi oldu yoksa olmadı mı? Böyle yol yürünmez. Moderatörün yirmi birde yirmi bir reddedildi cevabı biraz sert olmamış mı sorusuna Babacan şu cevabı verdi. Biz bir partiyi reddetmiyoruz. Partinin önerdiği bir metni de reddetmiyoruz. Burada kabul edilmeyen zamanı ve şekli. Buna öyle bakmak lazım. Yazılı mülakatlarda mesajın yansıma sorunu var. Üç günde altı şehri ziyaret ettiğimiz programda kırk dakikalık İsmail Saymaz'la söyleşi ortamıydı. Yoğun bir programda sert mi oldu, yumuşatalım mı konusuna girersek olmaz. Birbirimizin samimiyetinden emin olmazsak, böyle ufak tefek şeylere hemen algınlık gösterirsek bu yol beraber yürünmez zaten. Altılı masa diye bir yapı kurduk. Yol arkadaşlığı var. Tüm bu süreçte böyle ufak tefek şeylere takılırsak bu uzun yol yürünmez. Herkes birbirini biraz idare edecek anlayışıyla karşılayacağız. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.